Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bugün çıkım günü. Amerikan ördeklerinde çıkım var. Ama Amerikanlara gitmeden önce burada bir Silver Brakel ne yapmış, yumurtlamış mı? Evet, yumurtlamışlar, çok güzel. Hemen o iki yumurtayı alıyoruz. Ve buradan kaçıyoruz. Şimdi bu gurkumuzu ben kaldırdım demin. Şuraya bakacağım. Burada bir şey var mı? Ondan sonra da şeye geçeceğim dostlar. Yavaş yavaş yeni çıkan Amerikan ördeklerinin yanına gideceğiz. Ama ilk önce yumurtalarımızı sağlama alalım. Bunları çok sevdiğim bir abiye vereceğim. Köroğlu. Şuraya bunları koyalım dursun. Şurada da yumurtamız olacaktı. Ben oraya nasıl geçeceğim? Şöyle. Şunları da alayım. İki cebe, üç tane de ele. Şimdi yumurta arkadaşlar satış sezonu bitmiştir. Onun için burada burada sevdiğim bir abiye ayırıyorum ona. Normal şartlarda şey yapmıyoruz. Şu anda daha yumurta işini bitirdim arkadaşlar. Çünkü kanatlar birbirine karışık olduğu için size gelecek yumurtalar işte Bresse ile Silver Brakel, Hint'le Sussex falan olacağı için gerek yok. Amerikan ördekleri burada, bak bak şunlara bak ya, beşler ne güzel de keyif yapıyor yavrular. Bak. Ondan sonra orada da yavrular bayağı büyüdüler. Sonra buradan şöyle bir devam edelim. Bu arada beçler maşallah armutları yiyor dostlar. Armutları çatır çatır yiyorlar hem de. Armut değil arkadaşlar, yapraklarını yiyorlar. Yani o kadar yeşil var. Ben de afiyetle bu armutu birazdan yerim dostlar. Yine yemler, sular verildi. Çorum kazları dışarıda.
Lindalar da yukarıda arkadaşlar. Onları sonra gösteririz artık. Yine bugünkü menüde akciğer var. Abi kolay gelsin. Buradan devam ediyoruz. Suseksler burada gölgenin keyfini çıkartıyorlar. Hemen yukarıda da Hint yandan yandan çıkıyor. Şöyle bir dur bakayım. Heh, şöyle çekelim, şöyle güzel güzel. Bunlardan yumurta alacağız ama aralıkta. Porsuk. Porsuk. Porsuk, porsuk, her tarafın pıtrak olmuş porsuk. Sen kocaman mı oldun ya? Hı? Kızıl duman oğlum. Evet dostlar. Beklenen an geldi. Şimdi buranın kapısını açsam bırak. Allah! Dışarı çıkmışlar. Ulan siz var ya. İnanılmaz. Şimdi bunları sayacağız ama şu yumurtalara bir bakayım arkadaşlar. Bir dakika. Şu yumurtaları kontrolü. Boş. Boşmuş ikisi de. Arkadaşlar bu yumurtaların ikisi de boş. Geri kalan tüm hepsini çıkartmış maşallah. Şöyle dur bakayım dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane yavru çıkartmış dostlar. on dört tane. dört tane beyaz var. Tamam kızım, bir şey yok, bir şey yok. Şimdi ben bunları boş odalardan birini alacağım. Oraya götüreceğim. Şimdi gideyim bir tane karton alayım. Ondan sonra kartonu alalım dostlar. Bunları atalım. Anne bize büyük ihtimal saldıracaktır. Ya inanın yuvadan çıktığını ben altındaki kabukları almıştım. Ama yuvadan çıktıklarını tahmin edememiştim. He?
Burada halsiz.
Ya ha evet.
Hı hı. Burada bir sarımsak ver istersen.
Ha, yok sarımsak kestim aslında ya. Gel bakayım kızım. Yok yok. Ha biraz şey var.
Evet.
Evet. Kızıl kızıl siyah kızıl siyah diye diye nazara değdirdik yavruyu.
Evet, biraz yürümede zorlanıyor. Sebep ne olabilir? Bir hıkırtısı da var. Ben ona sarımsak yedireceğim arkadaşlar ama şu anda ilk işim ne olacak o kadar hayvanın içinde. Şimdi uzaktan bakınca diyorsun ki lan acaba bir şey mi oldu? Şeye, civcive hemen kalktı ayağa. Bu civciv sabah elimden kaçtı. Bunu heh, sen bir gir bakayım sen. Seni yerine koyacağım ben şimdi. Şşt, yavaş. Sen bir horozsun. Sen bir horozsun. Seni yakalayacağım. Ha, yakaladım. Tamam, tamam, tamam. Senin yerin burası. Kardeşlerinin yanı. Burada şu anda full sarımsak kokuyor. Çok güzel arkadaşlar. Her tarafa sarımsak yaptım. İnce blenderdan geçirdim. Hepsine verdim. Yemleri falan var. Bak yeniden kısa zamanda nasıl şey yapmışlar. Pisletmişler ortalığı. İşte bakım yapmazsan hemen leş gibi olur orası. Burada bizim beyazlarımız var. Sambacı! Oğlum! Aferin sana. Şimdi biz karton alacaktık. Unutmayalım. Farklı bir konuya girmeyelim. Hemen geldim. Şuradan onu almayacağım. Bunu alacağım. Bunu almalıyım. Şu kazları da bugün arkadaşlar gerçekten şimdi bu videoyu çektikten sonra ineceğim. Bir tane elektronik tartı bulacağım. Bir kazların nasıl kilo aldığını, vindaları, çorumları, ördekleri bunları çekeceğim. Sırayla beç tavuğu ne kadar geliyor onu çekeceğim. Hepsine bir bakalım yani neyin ne olduğunu bir görelim. Ama ilk önce görevimiz şu ördek yavrularını buradan alabilmek. Çünkü sıkıntı yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Erkek orada, diğer yatanlar da bu sefer. Bakın yatan ördeğin, gurk yatan ördeğin yanında yavruyu çok tutarsanız o yumurtayı bırakır. Bu sefer direktmen şey yapacaktır. Gel gel. Şöyle bir üç tane beyaz geldi elimize. Koyduk. Siz de gelin bakayım. Gel ulan var ya. Şöyle alıyorum. Şöyle tutuyorum dört taneyi.
Alıyoruz. Koyuyoruz. Ne yaptı? üç, dört, yedi. on, on üç mü? Hayır, on dört. Doğru saymışım yine. Şunun dağınıklığına bakar mısın ya? Ne biçim yatma o ya? Tamam, tamam. Anne saldırmadı bana ama. Gel bakayım. Gelin bakayım. He. Şimdi bunları buradan alıyoruz. Bunları götürüyorum. Siz artık biraz kapalı kalacaksınız. Aslında onları buraya da koyabilirim ya. Burada çok güzel ama şey olabilir. Çıkabilirler. Şimdi elbet temiz bir kümes vardır. Ha, baf cüce koşunlar. Size tabii bir sonraki videoda bir şeylerden bahsedeceğim. Şu an değil. Burayı yumurta geçin bakayım. Heh. Bir sonraki videoda konuşuruz dostlar. Şurada on üç tane hiç gözükmüyor. Şimdi doğru annelerini almaya. Şu su büyük tehlike. Her zaman söylediğim gibi. Bunu da buradan alıyoruz. Böyle döküyoruz. Siz de burada durun. Şimdi on dört tane çıkmış. <clears throat> He. Ha oğlum. Şimdi anneyi yakalama. Şimdi anneyi götürüyorum. Yavruları aldım götürdüm. Siyah beyaz. Şu yukarıda uçan.
Şu şey yapsa var, şu yabani olan bir
Hangisi?
abi bir yumurtaya düşse.
Şeyin beyazı mı diyorsun?
He.
Düşer düşer. O çok farklı ama değil mi?
He, o yabani ortamda büyümüş.
Evet. O, o çok garip bir ördek ya. Şimdi bir şey daha söyleyeyim dostlar. Bakın bir bilgi daha vereceğim. Bu da dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi. Anaç ördek veya gurkta yatan ördeği eğer birden alırsanız, yakalarsanız dışkısını üzerinize fırlatır. Bilginiz olsun. Çok ciddi anlamda üstünüz başınız berbat olur. Şimdi ben bunu yakalamak da öyle kolay değil. Abi ortada direkt var, gidemiyor.
Gelin mi yanına?
Yok.
Ben şimdi alacağım onu. Erkeğe antrenman, biraz antrenman olsun. Başım döndü ya. Lan abi. Aha aldım. Tamam gel bakayım. Dur tamam şu. Kapat abi kapıyı.
Bu yavruları getireyim, büyük yavruları buraya.
Hangi?
Amerika.
Yok. Onları getirince şey yapar. Öbür analar kalkar.
Allah.
Tabii. Heh. Geç bakalım.
on dört tane mi?
on dört tane. dört tane dişi şey beyaz.
İyi.
on tane şey.
Kaç yumurta vardı? on altı mı?
on altı.
İyi, helal olsun.
Çıkarttı ya, süper. Burada dursunlar. Burası alan.
Ya ördeklerin kralı bunlar Ercan.
Evet.
Vallahi bana kalırsa.
Seneye bunları kaz yumurtası çıkartmada kullanacağım.
Evet.
Tabii şimdi hemen ne yapıyoruz? Arkadaşlar bunu göstereyim. Şimdi ördek çıkmışsa şimdi soruyorlar nasıl besleyelim falan diye. Hemen size de onu hızlı bir şekilde göstereyim. Ay! Allah az daha gittim. Suyu açık unutmuşum. Buralar çamur oldu. Şimdi şeyden alayım. Şundan. Amerikan ördeğinde sıkıntı olmaz. Normal ördekte olur ama Amerikan'da sıkıntı olmaz dostlar. Çok çamur olmuş. Şunu alıyoruz. Bir dakika bekleyin şimdi. Şunu bir çıkartayım. Suyumuzu doldurduk. Normal ördekte şöyle biraz boşaltayım. Normal ördek hemen ıslanınca ölür. Amerikan öyle değildir ama. Bundan hiçbir şey olmaz. Ama şu kabları da koyarken arkadaşlar çok dikkatli koymanız lazım. Yoksa su taşabilir. Şimdi ben bakacağım su taşıyacak mı? Şu anda su oluk bölümü yan tarafta. Su taşabilir mi? Vallahi taşacak gibi. Bakayım taşacak mı? Tabii akıyor. Akıyor şöyle. Ben ne yapmam lazım? Şuraya bir yere koyacağım ben bunu. Şöyle koyacağım. Hı. Bir de şöyle yapayım. Tamam, şimdi taşmaz. Yakın bakalım mı, yakın çekim size çocuklar? Aferin size.
Tamam. Allah kahretsin ya. Of. Geç ya geç. Geç yavruların yanına geç. Geç. En azından yavrusunun sesini duydu, bitti. Evet, bunu hallettik. Şimdi arkadaşlar bundan sonra yapmamız gereken şey, hemen şöyle bakıyorum. Ee, benim bu yemlik de olur. Burada bir yemliğimiz var. En az bir tane, ha pardon. Bu suluk. Şu yemlik alıyoruz. Doğru yem odasına gidiyoruz. Ve burayı açtık. Şimdi hemen bunu da yem, yemi de yemliğe dolduracağım dostlar. Yemi de şey doldurmayın tam. Hafif şey kalsın üstünde. Çünkü şu çıkıntı arkadaşlar bu sefer girmez içeriye. Heh. Şimdi hallettik. Şurayı kapatalım. Tabii ben size göstermelik bir tane yemlik koyacağım. Ama buna iki tane, üç tane sayı çünkü on dört fazla da koyabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi müthiş Amerikan ördeklerimiz çıktılar. Oraya da yem koyduk. Ben şimdi bir yem daha yerleştireceğim tabii ki oraya. Boş yemlik arayacağız. Onun için mesela arkadaşlar burada var. Durun bakayım, durun bakayım çocuklar, durun. Durun bakayım. Şu yemliklerden iki tane alayım sizden. Sizin ana yemliğiniz var artık. Maşallah çok canlılar dostlar. Böyle bir iki de vurayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Hemen saymayalım. Şunu. Şimdi yemliklerimizi aldık. Şimdi bunları dolduracağım dostlar. Evet, geldik. Siz şimdi su içmeyi öğreneceksiniz. Yem yemeyi öğreneceksiniz. İlk alın size. Üç tane yem. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bize de hayırlı uğurlu olsun. Tam zamanı. Çok da güzel büyürler burada. Her şey yolunda.
Öksüz, ne yapıyorsun orada öksüz? Şimdi bir şeyi e, kontrol etmem lazım. Birisi gurkta yatıyordu. Onun içinden bizim e, şey köpekler yumurta yer. Adını siz söyleyin. Neydi? Bırak el dışarıya. İkisi de yatmış mı? Biri yatmış. Şöyle. Dur bakayım. Ha, bu da şey yumurta. Yeni bak. İyi ki geldim arkadaşlar. Nasıl yumurta bakın. Şöyle. Şöyle göstereyim. Ay. Aman. Bak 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 bak. Harika. Bu tavuğumuz gurkta. Bu yumurtayı alıyoruz. Ne yapıyoruz? Ben burayı kapatacağım. Çünkü köpeğimiz arkadaşlar oradan iki tane yumurta yemiş. Ona müsaade edemem. Şimdi bu yumurtayı alacağız. Orada küçük civcivlere vereceğiz ve videomuzu sonlandıracağız dostlar. Onun için ne diyoruz? Şimdiden çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Şöyle geliyor, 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 geldi. Hadi bakayım yedir. Al kabuğunu da veriyorum. Hadi bakayım yesin yavrular. Güneşi de kapatayım da ha. İlk defa böyle bir yumurta verdim. Şimdi bunu kaynatamazdım. Ondan dolayı bu şekilde olmasında fayda var. Anne yesin, güçlensin, yavrularına iyi baksın. Yavrular canavar gibi. Burada bayağı bir Bressemiz de var. Sussex de var gibi bakacağız. Zamanla tam net belli olur. Bir de burayı da göstereyim de öyle kapatayım arkadaşlar. Burada da göstermiş miydim burayı? Tabii sarımsak dedim yaptım. Burada da göstermiştim, doğru. Evet. Ve final arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler. Bir sonraki videoda çiftliğimizden hangi hayvanlarımız dün itibariyle gitti, ne kadar hayvanımızı yolladık, onları sizlerle paylaşacağım. Herkes selametle kalsın. Görüşmek üzere.